Müttefikler olarak yanında işte Halife Sultan Şeyhülislam'ı ve hocalar bilmem neler toplarlar. Ne kadar şey varsa, dindar insan varsa toplarlar ve Mustafa Kemal ve arkadaşları için fetva verdirirler. İdam fetvası verdirirler ve İngiliz ve Yunan uçaklarından Türkiye'nin her tarafına bu bildirileri dağıtırlar. Bu hikaye hikaye değil arkadaşlar. Olmuş bir olaydır. Bildiri dağıtırlar, fetva verirler, uçaklarla dağıtırlar. Anadolu'da insanların yaşadığı yerlere atılır. 1940'larda yıllardır uyuyan Said Nursi uyandırılır. Bakın. Ve Suudi Arabistan kökenli olan Ticani tarikatı laizme karşı ilk eylemlerine başlar. Adnan Menderes bu dönemde bir yandan Amerikan emperyalizmine ülkeye girişine, Amerikan emperyalizminin ülkeye girişine zemin hazırlarken diğer taraftan da Said Nursi'nin elini öperek hilafet sancağının gölgesinde yürümeye başlar. Öğrenci ve işçi eylemlerini sürekli ötelemek ya da halk gözünde kötü düşürmek için din elden gidiyor diye propaganda yaparlar. Ve biliyorsunuz 1970'lerde, 68'lerde 6. filoya karşı ne yaparlar? 6. filoyu kıble edinirler, namaz kılarlar. 1970'lerin sonlarına doğru geldiğinde böyle ılımlı İslam diye bir şey çıkarttılar. Bir yeşil kuşak kurdular. Sovyetler Birliği'ni kuşatmak için aşağıdan Türkiye'den, yukarıdan işte Polonya, yeni dünya düzeni dediler. Ondan sonra ılımlı İslam dediler. Barış dini dediler. İşte oradan çıktı. 70'lerde. Şimdi cami kurma dernekleri yaptılar. Türkiye'de laik rejime sürekli saldırmaya başladılar. Afganistan, Pakistan, Cezayir, Tunus ve Türkiye gibi ülkelerde İslamcı yükselişleri hızlandırdılar. Projeyi aldılar ve Müslüman laik çatışmasında belli bir seviyeye getirdiler arkadaşlar. Bunlar hep bilinçli ve programlı olarak yapıldı. Atatürkçülük adına darbe yapan generaller yaptıkları ilk şey Atatürk adına ne varsa hepsini yok ettiler. Evet. Atatürk adına ne varsa Atatürkçülük adına hepsini yok ettiler. Ben şunu biraz büyüteyim böyle. Ben buradan okuyamıyorum.
Şimdi bakın tarih tarih geliyoruz arkadaşlar. 4 Şubat 1949. İki meczup mecliste ezan okur. Mecliste ezan okurlar. 15 Şubat 1949'da ilkokullarda isteğe bağlı olarak din dersleri okutulmaya başlanması istenir. Bakın 49. 15 Şubat 1949 ilkokullarda isteğe bağlı olarak din dersleri okutulmaya başlanması istenir, önerilir yani. 1 Mart 1950 CHP hükümeti tekke ve türbelerin kapatılmasına dair 677 sayılı yasayı yürürlükten kaldırır. Bir daha okuyorum burayı. CHP hükümeti tekke ve türbelerin kapatılmasına dair 677 sayılı yasayı yürürlükten kaldırır. Türkiye büyüklerine ait olanlar ve sanatsal değer taşıyanlar Milli Eğitim Bakanlığı'nca halka açılır. Açılan türbe sayısı ilk aşamada 19. Yasaklanan türbeler tekrar açılır. 12 Nisan 1950'de arkadaşlar Maraşal Fevzi Çakmak için düzenlenen cenaze töreninde gericiler dini siyasete alet ederek gövde gösterisi yaparlar. 1950. 29 Mayıs 1950 Başbakan Menderes sadece millete mal olmuş inkılaplarımızı saklı tutacağız diyerek irticaya ilk işareti verir. 16 Haziran 1950 ezanın Arapça okutulması yasağı kaldırılır. 5 Temmuz 1950 radyoda dini program yayınlanma yasağı kaldırılır. Artık radyolarda dini propaganda yapılmaya başlanır. 1950. 21 Ekim 1950 Milli Eğitim Bakanlığı okullarda din derslerinin zorunlu olmasına karar verir. Adnan Menderes dönemi. 3 Aralık 1950 Arap harfleriyle tedrisat yapmak için gizli ya da aleni dershane açanlar hakkında 23 Eylül 1931 günü 12.072 sayılı kararnamedeki yasaklama kaldırılır. Yani Arap harfleriyle eğitim başlar. Yani eğitim birliği de bozulur. Böylece Kur'an kursu ve İmam Hatip okullarında yeşil ışık yakılır. 1953 köy enstitüleri ilk öğretmen okullarına dönüştürülür. 1953 yasa değişikliği ile siyasi yayın ya da beyanlarda bulunmak öğretim üyeliğinden çıkarılmaya neden olan bir suç sayılmaya başlar.
1954 25 yılını dolduran öğretim üyelerinin emekliye ayrılmasını sağlayan yasa ile öğretim görevlerini bakanlık emrine alan ya da görevden uzaklaştırmaya sağlayan yasa çıkarılır. 1955'te Başbakan Menderes Demokrat Parti meclis grubunda arkadaşlarına şöyle söyler. Siz öyle güçlüsünüz ki şu anda isterseniz anayasayı bile değiştirebilirsiniz. Hilafeti bile getirebilirsiniz. Menderes 1956'da Konya'da halka hitap ederken ortaokullara din dersleri konulacağını resmen açıklar. 13 Eylül 1956'da ortaokul ders programlarına seçmeli din dersleri konulur. Başbakan Menderes 1957'de Ödemiş'te halka yaptığı konuşmasını bir kasaba imamı gibi, bakın arkadaşlar bitiriyor. Bir kasaba imamı gibi bitiriyor konuşmasını. Diyor ki Allah münafıkların şerrinden hepimizi korusun. Genel seçimler yaklaşınca hızını alamıyor ve seçmene şu vaatlerde bulunuyor. İstanbul'u ikinci bir Mekke, Eyüp Sultan Camii'nde ikinci bir Kabe yapacağız diyor. 14 Şubat 1957 Başbakan Menderes Ankara'da Kocatepe Camii'nde yapımı için Cami Yaptırma Derneği'ne 100.000 TL bağış yapıyor. O zamanın parasıyla arkadaşlar. Cami Yaptırma Dernekleri ABD tarafından kurulmuştur. ABD tarafından kurulmuştur. Solculara ve komünistlere karşı, yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne karşı içeride örgütlenmesi için kurulmuştur. Buraya da devletin kesesinden 100.000 TL bağış yapıyor. 19 Mayıs 1957'de Kayseri'de halka yaptığı açıklama Menderes şöyle diyor. Demokrat Parti'nin iktidarda olduğu 7 yıl içinde yeni 15.000 cami inşa edildiğini ve başta Süleymaniye olmak üzere 86 caminin onarıldığını, Süleymaniye'nin 500. yıl dönümünü kutlamak için Müslümanların İstanbul'a davet edileceğini söylüyor. Bakın nasıl geliyoruz. Değerli insanlar, nasıl geliyoruz? 1957-1958 liselerde seçmeli din dersi okunmaya başlıyor. 1959'da din dersleri öğretmeni yetiştirmek için Yüksek İslam Enstitüsü açılıyor. 26 Haziran 1965'te Milli Eğitim Bakanı Cihat Bilgehan İmam Hatip okullarını bitirenlerin ilkokul öğretmeni olabileceklerinin müjdesini veriyor. 15 Nisan 1966 Atatürk büst ve heykeline karşı gericilerin saldırısı sürüyor.
31 Mayıs 1966'da Demirel, o zaman hükümet Demirel, Kayseri'de halka yaptığı konuşma hedef saptırmak için, bakın o zamanlar Atatürk büstlerine saldırı başlıyor. Demirel çıkıyor Kayseri'de bir konuşma yapıyor. Diyor ki bugün Türkiye'de gericiliğin yaşamasına uygun koşullar artık bulunmamaktadır diyor. Yalan söylüyor. Zemin döşeniyor. Kaldırım taşları döşeniyor. Çıkıyor yalan söylüyor. Demirel'in işi buydu zaten. 17 Mayıs 1967 İmam Hatip okullarını bitirenlere üniversitelere girme hakkı tanınıyor. 20 Ağustos 1967 İzmir'de İslam Enstitüsü'nün temelleri Başbakan Süleyman tarafından atılıyor. Aralık 1967'de mecliste iftar yemekleri verilmeye başlanıyor. 21 Şubat 1968'de Milli Eğitim Bakanı İlhami Ertem, hükümetimizin amacı her ilde bir İmam Hatip okulu açmaktır diyor. 19 Şubat 1969'da Mehmet Şevki Eygi adlı emperyalizmin fedaisi uşağı ABD'nin 6. filosunu protesto eden yurtsever gençler üzerine ABD bizim Kabe'miz, cihada hazır olun sloganlarıyla dincileri saldırtıp o günün tarihlerinde kanlı pazar olarak geçmesine neden oluyor. 1 Ekim 1969 seçimlere bir gün kala Adalet Partisi'nin Kartal Kıratlı Kur'an dağıttığı haberleri basına düşüyor. Kur'an dağıtıyor. Kıratlı Kur'an. AP'nin yani Adalet Partisi'nin sembolü kırattı. O kıratı Kur'an'ın üzerine yapıştırıp dağıtıyor. 26 Ocak 1974 Milli Selamet Partisi genel seçimlerden 48 milletvekili çıkarıyor. 1974-77 bakın arkadaşlar bu tarihlerde 1974, 75, 76, 77, 78, 79, 80 burada bir cephe kurdular. Milliyetçi cephe diye bir cephe kurdular. Bu cephenin içerisinde Milli Selamet Partisi var, Adalet Partisi var, Milliyetçi Hareket Partisi var ve Cumhuriyetçi Güven Partisi var. 4 tane hem sağcı hem dinci hem de kendisine milliyetçiyim diyen partiler cephe kurdular. Halka karşı cephe kurdular. Ve bakın burada ne oldu? 1974-77 din kültürü ve ahlak dersi zorunlu kılındı. Din kültürü ve ahlak dersi okullara zorunlu kılındı. 1975-76 bir yıl içinde 70 İmam Hatip okulu açıldı. 76-77 bir yıl içinde 77 İmam Hatip okulu daha açıldı. Bir yıl içinde 86, 1977, 1978'de açılan bu İmam Hatipler yetmiyormuş gibi daha İmam Hatip açılması kararı alınıyor. Başbakanlık koltuğunda Süleyman Demirel oturuyor.
Kahramanmaraş'ta 21-25 Aralık 1978 tarihleri arasında meydana gelen olaylarda resmi açıklamalara göre 111 kişi yaşamını yitiriyor, yüzlerce kişi de yaralanıyor. Sol parti ve dernek binaları ateşe veriliyor. Müslümanlar cihada çağrılarak duvarlara Allah için savaşa, Müslüman Türkiye sloganları yazılıyor. Buna karşın Süleyman Demirel şöyle söylüyor. Bana sağcılar, milliyetçiler cinayet işliyor dedirtemezsiniz diyor. 111 kişinin katlini yapanlara ve evleri, iş yerlerini yakanlara sahip çıkıyor. 12 Haziran 1979 Milli Selamet Partisi Genel Başkanı Necmettin Erbakan şunları söylüyor. Hafta tatili Cuma günü olmalı. Nikahı müftüler kıymalı. Mekteplere Kur'an dersi konulmalı. Bu milletin mektep kitapları diye Allah adıyla başlamıyor. Allah adıyla niye başlamıyor kitaplar diyor. Allah adıyla başlamalı. Nereden vuruyorlar arkadaşlar? Nasıl geliyorlar? Görün. 4 Temmuz 1980 Çorum katliamı gerçekleşiyor. 58 kişi katledildikten sonra Başbakan Demirel Çorum'u bırakın Fatsa'ya bakın diyor. Düşünebiliyor musunuz? Çorum'da 58 kişi ölmüş, katledilmiş, iş yerleri, dükkanlar yağmalanmış. Siz Çorum'u bırakın diyor, Fatsa'ya bakın diyor. Yani göya solun kalesi orası diyor. Solcular orada. Demirel diyor bunu. 22 Temmuz 1980 Kemal Türkler öldürülüyor. 7 Eylül 1980 Milli Selamet Partisi Konya'da düzenlediği mitingde yobazlar tarafından şu sloganlar atılıyor. Dinsiz devlet yıkılacak. Şeriat gelecek. Laiklik dinsizliktir. Anayasa Kur'an. Ya şeriat ya ölüm. Cihada hazırız. Evet, aynen o mitingde bu söyleniyor. Şimdiki gibi kulaklarımda duruyor benim de. 12 Eylül 1980 Amerikancı generaller darbe yapıyorlar. Biliyorsunuz 12 Eylül darbesinin mimarı Kenan Evren 10 Ağustos 1981 günü tarihte Çanakkale'de yaptığı konuşmada diyor ki muhterem din adamlarının elini öpeceğiz diyor. Kendi babasının da dedesinin de imam olduğunu, Müslüman olduğunu söylüyor. Elinde Kur'an'la geziyor bu alçakta. 2842 sayılı yasayı 16.6.1983 tarihinde yürürlüğe koyarak bu yasanın 10. maddesiyle İmam Hatip Liseleri mezunlarının yüksek öğretim kurumlarına girmesi sağlanıyor. Bununla da yetinilmiyor. 1983 yılında 1739 sayılı yasanın 31. maddesinde yaptığı değişiklikle cami imamı olarak yetişenlerin okulda öğretmen olmalarının yasal dayanağı hazırlanıyor.
12 Eylül'de gerçekleştiren Amerikancı darbeden sonra İsmet İnönü'nün oğlu veto ediliyor, seçimlere katılamıyor. Nakşibendi tarikatının üyesi olan Turgut Özal'ın Çankaya'ya kadar tırmanması sağlanıyor. Nitekim Özal'ın 12 Eylül darbesiyle 12 Eylül darbesi olmasaydı iktidara gelemezdik biçimindeki açıklaması 14.8.1987 tarihinde basına yansıyor. Mart 1987 Demirel Öğretim Birliği yasasının bir devrim yasası olduğunu ve değiştirilmesinin olanaksız olduğunu göz ardı ederek şunları söylüyor. Eğitim birliğini bozuyorlar arkadaşlar. Eğitim birliğini. Siyasetin emrinde din değil, başka hakların kullanılmasına yaptığı gibi siyaset dine hizmet edecek. Siyaset dine hizmet edecek. Bunda yadırganacak bir şey yok. Tevhidi Tedrisat Kanunu bir semavi kitap değildir. Şayet Kur'an kursları ve din eğitimi bu kanuna ters düşüyorsa yanlış olan din eğitimi değildir. Tehdidi Tedrisat Kanunu'dur. Laiklik çiğneniyor diye yapılan tartışmalar bir yerde din ve vicdan hürriyetinin kullanılmasını baskı altına almaktır. Görüyorsunuz değil mi? Bugün bize Demokrat Demirel diye yutturulan Demirel. 1989 Türk Ceza Kanunu'nun Türkiye'de din devleti kurulmasını suç sayan 163. madde kaldırılıyor. Bu maddenin kaldırılmasına karşı çıkan aydınlar birer birer öldürülmeye başlanıyor. 28 Aralık 1989 günü üniversitelerde türban serbest bırakılıyor. 31 Ocak 1990 Profesör Doktor Muammer Aksoy öldürülüyor. 7 Mart 1990 Çetin Emeç öldürülüyor. 4 Eylül 1990 Turan Dursun öldürülüyor. 6 Ekim 1990 Profesör Doktor Bahriye Üçok öldürülüyor. 24 Ocak 1993 Uğur Mumcu öldürülüyor. 2 Temmuz 1993 Sivas'ta her yıl geleneksel olarak düzenlenen Pir Sultan Abdal Kültür Derneklerinin etkinliklerinin 3. gününde Müslümanlar ortalığı kana buluyor. Ülkemizin yetiştirdiği en değerli aydın, düşünür, bilim adamı, sanatçı ve edebiyatçılardan 37 kişi diri diri yakılıyor. Çoğu çevre illerden gelerek Madımak Oteli'ne ateşe verenlerin attığı ortak sloganlar şunlar. Zafer İslam'ındır. Cumhuriyet Sivas'ta kuruldu, Sivas'ta yıkılacaktır. Şeriat gelecek, zulüm bitecek, kahrolsun laiklik. 27 Mart 1994 yerel seçimlerde Refah Partisi'nin yükselişi devam ediyor ve 22 ildeki belediyelerin Ankara, İstanbul'da dahil anakent belediyelerinin tüm olanaklarını Refah Partisi'nin eline geçiyor. Bunlar iktidar yolunda önemli kilometre taşları olacaktı. Erbakan Refah iktidara gelerek sorun ne?
Diyor ki sorun ne? Refah iktidara gelecek. Geçiş dönemi sert mi olacak? Yumuşak mı olacak? Kanlı mı olacak? Kansız mı olacak? 60 milyon buna karar verecek diyor. 5 Nisan 1994 tarih kararlarını ilan ederken son sosyalist devleti de yıktık diyor. Türkiye'yi sosyalist devlet olarak görüyor arkadaşlar. Sözleriyle Kemalizmin sosyal devlet alanında sağladığı cılız da olsa kazanımları kastediyor. 10 Kasım 1994'te Anıtkabir'de Atatürk'e çirkin bir saldırı yapılır. Saldırgan taşlara, kemiklere secde etmeyin. Taşlar sizi kurtaramaz. Kur'an'a davet ediyorum diye slogan atıyor. 11 Ocak 1995'te Onat Kutlar öldürülüyor. 9 Ocak 1996'da Metin Göktepe katlediliyor. 1997 Refah Partili Sincan Belediye Başkanı Bekri Yıldız laiklere şeriat enjekte edeceğiz diyor. Laiklere şeriat enjekte edeceğiz. 1997'de Şevket Yılmaz Allah'ın size soracağı soru şöyle. Küfür düzeninde İslam devleti olsun diye niye çalışmadınız? Bu adam Adalet Bakanlığı yaptı arkadaşlar Türkiye'de. Şevket Yılmaz. Hasan Hüseyin Ceylan, bu vatan bizimdir. Rejim bizim değildir. Kardeşlerim, rejim ve Kemalizm başkalarınındır. Türkiye yıkılacak beyler. Bakın, Türkiye yıkılacak beyler. Kayseri Belediye Başkanı Şükrü Karatepe bu törenlere içim kan ağlayarak katılıyorum. Bu düzen değişmeli, bekledik, biraz daha bekleyeceğiz. Gün ola, harman ola diyor. Müslümanlar içlerindeki hırsı, kini eksik etmesin diyor. Şanlıurfa Belediye Başkanı Çelik, ben kan dökülmesini istiyorum. Demokrasi böyle gelecek. Fıstık gibi gelecek diyor. Ve nihayet Şubat 1997 Özal'ın halefi olan Başbakan Necmettin Erbakan, Başbakanlık koltuğunda verdiği iftar yemeğine Türkiye'de ne kadar ünlü din borazanı, devlet borazanı, şeriatçı da varsa davet ederek toplumsal gerilimi tırmandırıyor. Laikliğin tanımı bile değiştirilerek laiklik din özgürlüğüdür. Din ise birleştirici ve lazımdır denilmeye başlanıyor. Eğitim yoluyla bu ülkede iktidar olursak içkinin içilip içilmeyeceğini referanduma götürürüz diyen Tayyip Erdoğan gibi şeriat özlemiyle kafalar yetiştiriliyor. Bu kafa sahipleri iktidar olup cesaret ettikleri takdirde çarşaf Arap alfabesi, Dört kadınla evlenmeyi de referanduma götüreceklerinden bir yandan uluslararası yeşil sermaye gücü, öte yandan da din istismarı yoluyla bunu topluma kabul ettirip uygulayacaklarından artık hiç kuşkumuz kalmadı değerli insanlar. 21 Ekim 1999'da Profesör Doktor Ahmet Taner Kışlalı öldürülüyor. 18 Aralık 2002'de Profesör Doktor Necip Hablemitoğlu öldürülüyor. 2002 AKP, ABD, CIA desteğiyle iş başına geliyor. Arkadaşlar buradan sonrasını, 2002'den sonrasını nasıl olsa sizler de biliyorsunuz. O zaman hep beraber konuşalım. 2002'den sonra neler yaşandı Türkiye'de? Değil mi?